Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu dersimizde Milli Eğitim Bakanlığı'nın onuncu sınıflara yönelik hazırlamış olduğu ikinci çalışma sorularını birlikte çözeceğiz. Uzun metal bir plaka, gerilim kaynağı ve ampermetre kullanılarak yapılan deneyde bir metalin direncinin bağlı olduğu fiziksel özellikler araştırılıyor. Metal plakanın takılı olduğu devrede ampermetre I. Bakın bir metal plaka takılmış ve ampermetre I akımını gösteriyor. Metal plaka ikiye bölünüp bir yarının takıldığı devrede ampermetre iki I. Burada metal plakayı ikiye kesiyoruz ve bir yarısını devreye takıyoruz. Bu şekilde akım ikiye çıkmış. Yani I iken iki I olmuş. Ve kesik iki plakanın üst üste yerleştirilip takıldığı devrede ampermetre dört I akım değerini göstermektedir. Burada da bu kesik iki parçayı üst üste ekleyerek devreye takıyoruz. Bu şekilde ampermetre dört I akımını gösteriyor. Yani başlangıçtakinin dört katına çıkmış. Oluşturulan devrelerin tümünde aynı V gerilimi uygulandığına göre hangileri doğrudur? bir. Plakanın uzunluğu artarsa direnci artar. Bakın başlangıçta diyelim ki bunun uzunluğu iki L kadar olmuş olsun. Daha sonra bunu ikiye kesiyoruz. Dolayısıyla buradaki plakanın uzunluğu L kadar olur. Bir tane plaka var. Burada ise iki tane kesik plaka var. Yani bir tane üstte bir tane de altta iki tane kesik plakayı üst üste koyarak devreye taktık. Bu şekilde. Şimdi diyor ki plakanın uzunluğu artarsa direnci artar. Uzunluğunu arttıralım. Bakın tersten düşünün. Bu şekilde uzunluğunu arttırdık. Yani uzunluğu L iken iki L uzunluğuna getirdik. Akım burada ne oldu? Azaldı. Peki dirençle akım nasıl orantılıydı? bir L kodlamıştık bunu. V eşittir I çarpı R. Ohm kanunu bu şekilde ifade etmiştik. Elektrikte temel denklemimiz. Şimdi burada gördüğümüz gibi akımla direnç ters orantılı. Aynı gerilim altında akımla direnç ters orantılı. O zaman burada akım değeri azaldığına göre direnç artmıştır. Uzunluğu artarsa direnç artar. Evet, bu doğrudur. Normalde biz bunu direnç denkleminden de bulabilirsiniz. Yani direnç denklemimiz neydi? R eşittir Rho çarpı L bölü A idi. Ee, bir herhangi bir iletkenin direncini bu şekilde buluyorduk. Rho dediğimiz burada öz dirençti. Yani o direncin yapıldığı maddeye göre değişen bir katsayıydı bu. L dediğimiz e, oradaki iletkenin uzunluğu, A da kesit alanıydı. Fakat burada ne diyor? Bu devreden, bu sonuçtan, bu deneyden hangisi çıkartılabilir diyor. Dolayısıyla biz bu denklemi burada kullanmıyoruz. Yani buradaki akım değişkenlerine bakarak ve buradaki işte dirençlerin uzunluklarına bakarak sonuç çıkartacağız. Dolayısıyla birincisi doğrudur. İkincisi, plakanın kalınlığı artarsa direnci artar. Şimdi direnç artarsa akım azalır. Bakın burada plakanın kalınlığını arttırdık. Burada L kadar bir tane uzunlukta bir e, parça var. Burada üst üste iki tane var. Yani bunun kesit alanı A kadarsa buradaki direncin kesit alanı iki A kadar oldu. Bu şekilde kesit alanını arttırdık. Kesit alanını arttırdığımız zaman akım ne yapmış? Artmış. E, akım artmışsa direnç azalmış olması lazım. Çünkü V eşittir I çarpı R'den bu şekilde karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla bu ifade de yanlıştır. Zaten buradan da gördüğümüz gibi direnç ile kesit alanı ters orantılıdır. Ters orantılı olduğu için kesit alanı arttırırsanız direnç azalır. Bu ifade yanlış. Üçüncüsü, plakanın direnci uzunluğun karesiyle orantılıdır. Şimdi zaten bu denklemden de bu e, çıkartamayız. Bu yanlış. Çünkü plakanın uzunluğu, gördüğümüz gibi L uzunluğu dirençle doğru orantılıdır olacak. Bu deney sonucunda böyle bir şeyi zaten çıkartamayız. Bu da yanlıştır. Cevabımız yalnız bir, yani A seçeneğidir. Güç kaynağı ve elektrikle çalışan aletler arasında bağlantı kurmak için iletken kullanılması gerekir. Büyük devreler için kablo ile yapılan bu işlem daha küçük yapılar için iletken mürekkep ile yapılabilir. Evet, büyük elektrikli aletler arasında akımı taşımak için kablo kullanırız. Fakat elektronik kartlar üzerinde akım taşımak için bu iletken mürekkep denilen yollardan akım taşınır. İletken mürekkep çizildiği zeminde tıpkı bir iletken kablo gibi davranır. İletken mürekkep ile şekildeki devre çiziliyor. Bu şekilde bir devre çizdik. İletken mürekkep ile çizilen devrede buradaki verilen devre elemanlarının takılabileceği boşluklardır. Hassas voltmetre, hassas ampermetre, led lambalar ve güç kaynağı ile devre oluşturulacaktır. Hangi devrede lambalar ışık verir? İlk birinci devreye bakalım.
Diyor ki güç kaynağı U olsun. Güç kaynağımız burada U. Ampermetre omega olsun. Ampermetre omega olduğu zaman ampermetrenin iç direncini sıfır olarak kabul ediyorduk. Yani ampermetrenin bağlı olduğu yerde boş tel varmış gibi düşünüyorsunuz. E, akım da her zaman için en dirençsiz yolu tercih edeceği için o zaman bu üreticinin üretmiş olduğu akım diğer yolların hiçbirine gitmeyerek burada hemen ampermetre üzerinden devresini tamamlar ve bu şekilde diğer bütün devre elemanlarının hepsi kısa devre olmuş olur. Akım burada kendi içerisinde döner ve lambalar hiçbir zaman ışık vermez. Dolayısıyla bu değil. İkincisinde voltmetre X ve omega. Voltmetre devreye paralel olarak bağlanır ve iç direnci sonsuz olarak kabul edilir. Yani çok büyük olarak kabul edilir. Üzerinden akım geçmez. Bakın burada en çok dikkat edeceğiniz bu. Voltmetrenin üzerinden akım geçmez. Bunu niye benzetebilirsiniz? İşte akımı suya benzetirseniz, kablolarda işte suyun aktarıldığı su borularına benzetirseniz voltmetrenin bağlı olduğu yerde musluk kapalıdır. Yani oradan kesinlikle su geçmez. Yani akım geçmez. Bunu iyi bilmemiz gerekiyor. Şimdi voltmetre o zaman ne yapacak? Paralele bağlanacak devreye. Voltmetre X evet paralele bağlanmış olabilir. Omega evet bu şekilde paralele bağlanmış olabilir. Ampermetre ise iç direnci sıfır olarak kabul ediyoruz ve devreye seri olarak bağlanıyordu. T bakın devreye seri olarak bağlanmış. Bu ampermetre olabilir. Evet bu da olabilir. E, lamba Y ve U. Lambalar bakın burada Y ve U olmuş. Evet bu şekilde lambalar bağlanabilir. Güç kaynağı da Z olarak bağlanmış. Güç kaynağı da bu şekilde devreye paralel olarak bağlanmış. Bu devre çalışır. Yani cevabımız aslında B seçeneğidir. Devam edelim. E, diğerinde diyor ki voltmetre T. Bakın T burada voltmetre olursa ne dedik? Voltmetre üzerinden akım geçmez. Yani burada akımı suya benzetirseniz, bu hatları da su borularına benzetirseniz siz burada musluğu kapattınız. E buradan su geçmeyeceği için, akım geçmeyeceği için o zaman buradaki devre elemanlarının hiçbir tanesi çalışmaz. Dolayısıyla bu devrede lamba ışık vermez. Diğerine bakalım. Voltmetre U omega. Voltmetre U ve omega olduğu zaman siz bu yolu kapattınız. Bunları musluk olarak düşün, burayı kapattın. E buradan akım geçemez o zaman. Akım buradan geçemediği için o zaman buradaki devre elemanlarının hiçbir tanesi çalışmayacak. Diğer taraftan da gelse yine geçemez. Burası kapalı bir hat. Musluklar kapalı. Dolayısıyla buradan akım geçmeyecektir. Bu devrede lambalar ışık vermeyecektir. E seçeneğine bakalım. Voltmetre U. Şurası voltmetreymiş. Ampermetre omega. Bakın bu şekilde aslında bir devre bağlamak e, doğru değil. Çünkü e, voltmetre devreye paralel olarak bağlanır. Ampermetre ise seri olarak bağlanır. Bu şekilde bağladığınız zaman buradakini voltmetreyi bağlamanın bir anlamı olmaz. Devam edelim. Lambalar Y, Z, X. Bakıyoruz lambalar. Zaten lambalarda sıkıntı çıkmaz. Y, Z ve X lamba olabilir. Evet, güç kaynağı da T. Bakın bu soruda şöyle bir hata var. Normalde bu devrede yine ışık verir. Çünkü burada voltmetre U olduğu için, ampermetre de omega olduğu için bu burada da üreteç T'miş. E, üreticinin üretmiş olduğu bu akım direkt burada ampermetre üzerinden geçerek burada devresini tamamlar ve lambalar ışık verir. Sadece bu şekilde bağlamak doğru değildir. Dolayısıyla bu soru aslında hatalı. Hangisi ışık verir e, demesi yanlış. Normalde E seçeneği de ışık verir. Fakat devreyi bu şekilde bağlamak e, devre kurallarına aykırıdır. Normalde voltmetre paralel, ampermetre seri olarak bağlamanız lazım. Bu şekilde bağladığınız zaman buradaki voltmetrenin hiçbir anlamı olmaz. Buradaki voltmetre ne yapacak? E, ampermetrenin gerilimini ölçecek. E, ampermetrenin gerilimi zaten sıfır çünkü direnci yok. Direnci olmadığı için de burada ampermetreyi böyle bağlamak anlamsızdır. Dolayısıyla cevabını B seçeneği olarak kabul ediyoruz. Fakat normalde ÖSYM'de bu tarz soru çıkacak olsa bu soru iptal olur. Çünkü hangi lamba ışık verir diyor. E seçeneğine de ışık verir. Biz burada cevabı B seçeneği olarak kabul ettik.
Bilinmeyen metal parçası ampermetre ve güç kaynağı ile basit bir elektrik devresi kuruluyor. Potansiyel değeri düzenli olarak arttırılıp akım değeri kaydediliyor. Bakın bir elektrik devresi kurulmuş. Burada güç kaynağının gerilimini, yani potansiyel farkını sürekli olarak arttırıyorsunuz. Arttırdığınızda da devreden geçen akımı ölçüp kaydediyorsunuz. Ve kaydettiğinizde de bu şekilde bir grafik elde etmişsiniz. Buna göre yapılan çıkarımlardan hangisi yanlıştır? Şimdi bakın bu grafik ne grafiği? Gerilim akım grafiği. Şimdi Ohm kanunu neydi? V olarak kodlamıştık. V eşittir I çarpı R olarak kodlamıştık. O zaman burada e, R neye eşit olur? R eşittir V bölü I olmuş olur. Yani gerilimi akıma böldüğünüz zaman direnci elde edersiniz. O zaman bu grafiğin eğimi direnci verecek bize. Başlangıçta metal parçasının direnci beş ohm'dur. Bakın zaten eğim şu noktaya kadar düzenli olarak e, gelmiş. Yani burada eğim sabit. Eğim sabit olduğu için buraya kadar direnç de sabittir. Burada örneğin gerilim on volt iken akım kaç olmuş? iki amper olmuş. Denklemde yerine yazarsanız gerilim on volt iken akım iki amper. Bu durumda direncimiz R. Her iki tarafı burada ikiye böldüğümüz zaman direnci burada beş ohm olarak buluruz. Bakın buraya kadar eğim sabit olduğu için o zaman hangisini alırsanız alın burada direnç beş ohm olarak çıkacak. Birincisi doğru. Grafikte X noktasının değeri elli volttur. Bakıyorum eğim burada sabit olduğu için bakın ikiye karşılık on olmuş. Yani beş katı. O zaman ona karşılık da elli olur. Burası da yine doğrudur. Grafikte Y noktasının değeri yirmi amperdir. Y noktası yine aynı mantık. Bakın burada on, beşe bölüyorsunuz iki. elliyi beşe bölüyorsunuz on. O zaman yüzü de beşe bölersiniz. Y o zaman ne olur? yirmi olur. Bu ifade de yine doğrudur. yüz volt gerilimin üzerine çıkıldığında metal parçasının direnci artar. Bakın yüz volttan sonra direnç ne yapmış? Değişmiş. Normalde direnç gerilim ve akımı değiştirerek aslında değiştiremezsiniz. Çünkü R eşittir, yani direnç eşittir Rho çarpı L bölü A şeklinde ifade etmiştik. Yani bir devre elemanının direnci onun özelliğiyle alakalıdır. Fakat siz gerilimi sürekli arttırdığınız zaman akım da artacağı için devre ne yapacak? Bir süre sonra ısınmaya başlayacak. Isındığı için de direnç değişecek. Gerçekte idealde böyledir. O yüzden belli bir noktadan sonra ne yapmış? Eğim burada artmış. Eğimin artması demek direncin artması demek. Bakın artık burada bu şekilde e, işte elliye karşı on, ona karşılık iki olmayacak. Yani grafiğin eğimi beş olmayacak. Grafiğin eğimi arttı. Burada direnç de artmıştır. Ne diyor? Direnç artar diyor. Evet, buradaki ifade yine doğrudur. Grafikte Z noktasının değeri otuz amperdir. Bakıyorum Z noktası eğer bu grafik düzgün olarak bu şekilde devam etseydi o zaman burada yine ne diyecektik? Ee, işte yüz elli olduğunda beşe bölecektik. Burada otuz olacaktı. Fakat eğim burada ne yaptı? Değişti. Artık burada yüz elliye karşılık otuz olmaz. Grafik burada eğim değiştiği için direnç de değişti. Dolayısıyla yanlış olan E seçeneğidir. X, Y ve Z harfleriyle kodlanmış özdeş üç lamba kullanılarak bir elektrik devresi kuruluyor. Lambalardan birinin kesinlikle sağlam olduğu biliniyor. Bakın bu lambaların bir tanesi kesinlikle sağlammış. Diğerleri hakkında bilgimiz yok. Devredeki lambaların ışık vermesiyle ilgili yapılan yorumlardan hangisi yanlış olur? Birincisine bakalım. Devredeki lambalar ışık vermiyorsa sadece X lambası bozuk olabilir. Şimdi bakın X lambası devreye seri olarak bağlanmış. Elektrikçiler iyi bilirler. Bir devreye lambayı seri olarak bağladığınızda eğer o lamba bozulursa, patlarsa diğer lambaların hiçbir tanesi ışık vermez.
Örneğin bu devrede bakın üç tane lamba birbirine seri olarak bağlanmış. Bunlar birbirine seri oldukları için bu lambaların herhangi bir tanesi patladığı zaman, yani bozulduğu zaman bu devreden akım geçmeyeceği için diğer lambalarda ışık vermeyecektir. O yüzden genellikle lambalar her zaman paralel bağlanırlar. Paralel bağladığınız zaman buradan hepsinin gerilimi V kadar olacağı için, çünkü paralel kolların gerilimi birbirine eşit oluyor. Dolayısıyla bu lamba burada iptal olduğunda, yani patladığında, bozulduğunda diğerlerinin üzerinden akım geçmeye devam edeceği için bu lambalar yanmaya devam eder. O zaman birincisinde eğer X bozuk olursa üzerinden akım geçmeyeceği için bunlardan biri e, sağlam da olsa yanmayacaktır. Yanmadığı için de üçü de ışık vermiyor olacaktır. Yani birinci ifade doğrudur. İkincisi, devredeki lambalar ışık vermiyorsa X lambası kesinlikle bozuktur. Hayır, X lambası kesinlikle bozuk olmak zorunda değil. Örneğin bir tanesi ne diyor? Kesinlikle sağlam diyor. O zaman X lambası sağlam olur. Y ve Z bozuk olur. E, Y ve Z bozuk olduğu zaman devrenin üzerinden yine akım geçmez. X'in üzerinden geçer ama burada devreyi tamamlayamadığı için, çünkü e, akım dolanması gerekir. Yani üreticinin bir ucundan çıkıp e, devrede dolanıp diğer ucuna ulaşması lazım. Diğer ucuna ulaşamadığı için yine lambalar ışık vermeyecektir. Y ve Z bozuk, X sağlam olabilir. Dolayısıyla bu ifade yanlıştır. Cevabımız B seçeneğidir. Diğerlerini okuyalım isterseniz. Devredeki lambalar ışık vermiyorsa X ve Y lambalarının ikisi de bozuk olabilir. Evet, az önce ifade ettik. X ve Y bozuk olduğunda, hatta sadece X bozuk olduğunda yine devredeki lambaların hiçbiri ışık vermez. Çünkü yolu siz kapatmış oluyorsunuz. Dolayısıyla bu ifade doğrudur. D seçeneğinde devreden akım geçiyorsa mutlaka iki lamba ışık veriyordur. Şimdi devreden akım geçiyorsa az önce ifade ettim. X lambası devreye seri olarak bağlandığı için, yol üzerinde olduğu için kesinlikle sağlam olması gerekiyor. Şimdi o zaman akım geldi, buraya geldi, X'in üzerinden geçti. E buradan akım devresini tamamlayabilmesi için mutlaka ya yukarıdan veya da aşağıdan geçecek. Dolayısıyla bunlardan biri de kesinlikle sağlam olması gerekiyor ve yanması gerekiyor. Bu şekilde gördüğümüz gibi devreden akım geçiyorsa mutlaka iki tane lamba e, ışık veriyordur. Bu ifade de yine doğrudur. E seçeneğinde devreden akım geçiyorsa sadece Z lambası bozuk olabilir. Evet, bu şekilde çizdiğiniz zaman X ve Y yanıyor olur. Burada Z bozuk olabilir. Zaten olabilir diyor. Bu ifade de yine doğrudur. Yanlış olan B seçeneğidir. Özdeş lambalar, özdeş pil ve iletken kablolar yardımıyla elektrik devreleri kuruluyor. Her sistemde seçilen bir lamba mat bir silindir içine alınıyor ve parlaklıkları izleniyor. Gözlem sonucu yapılan çıkarımlardan hangisi yanlış olur? Öncelikli olarak buradaki üreteçlerin hepsinin gerilimi üç volt olsun. Bunlara üç volt değer verelim. Bu şekilde paylaştırması daha kolay olacak. üç volt, bu da üç volt. Şimdi ne yapıyoruz? Seri bağlı lambalarda ne yapıyorduk? Üreticinin gerilimini bunlara paylaştırıyorduk. Özdeş oldukları için o zaman bunlara eşit gerilimler düşecek. Yani V kadar buna, V kadar buna, V kadar da buna düşecek. Üçünün toplamı üreticinin gerilimine eşit oldu. Paralellerde ise paylaştırmıyorsunuz. Paralel kolların gerilimi aynı olacağı için, üreticinin gerilimi üç volt olduğu için ve buradaki lambalar üreticiye paralel olduğu için hepsinin gerilimi üç volt olarak yanar. Geldik diğerine. Bu devrede e, üreticiler paralele bağlanmış. Üreticiler paralel bağlandığında ne yapıyorduk? Bir tanesinin gerilimini alıyorduk. Yani bu devredeki eşdeğer gerilim üç volttur. üç volt lambalar seri olduğu için bunları paylaştırıyorum. bir volt buna, bir volt buna, bir volt da buna düşecek. Geldik burada üreticiler seri olarak bağlanmış. Üreticiler seri olarak bağlandığında şuna bakıyoruz. Eğer aynı yönde akım gönderiyorlarsa gerilimleri topluyoruz. Zıt yönde gönderiyorlarsa çıkartıyoruz. Bunlar aynı yönde gönderiyor çünkü akım üreticinin artı kutbundan çıkacak. Uzun olan da artı olduğu için aynı yöne gönderiyor. O zaman buradaki eşdeğer gerilim altı volt. Yani devrenin eşdeğer gerilimi altı volt. Şimdi bunu seri oldukları için lambalar paylaştıracağım. O zaman iki volt buna, iki volt buna, iki volt da buna düştü. Şimdi gelelim. Gözlem sonucu yapılan çıkarımlar hangisi yanlış olur?
A seçeneğinde lamba en parlak ikinci devrede yanar. Lambaların parlaklıklarını ifade etmiştik. Lambanın üzerindeki gerilim hangisinde en fazlaysa veyahut da hangi lambanın üzerinden en çok akım geçiyorsa o daha parlak yanacak. Bu şekilde gerilimleri paylaştırdığımızda en çok gerilim gördüğümüz gibi ikinci devredeki lambaya düşmüş. Yani bu ifade doğrudur. B seçeneği lambaları paralel bağlamak eşdeğer direnci küçültür. Şimdi V neye eşitti? I çarpı R'ye eşitti. O zaman eşdeğer direnç eğer gerçekten küçülüyorsa akımın artması lazım. Akım artarsa lamba daha parlak yanacak. Gördüğünüz gibi bakın ikinci devrede lambaları paralel bağladık ve lambalar daha parlak yandı. Dolayısıyla bu ifade doğrudur. Aslında biz bunu zaten biliyoruz. Yani e, dirençleri paralel olarak bağladığınızda eşdeğer direnç küçüleceğini biliyoruz. Fakat buradan hangisi çıkartılır diyor. O yüzden bu şekilde yorum yaptık. Diğerine bakalım. Kaynakları seri ve düz bağlamak gerilimi arttırır. Bakın kaynakları seri ve düz, yani aynı yöne akım gönderecek şekilde bağladığımızda gerilim arttı. Evet, bu ifade yine doğrudur. E, birinci ve üçüncü devredeki lambalar aynı parlaklıkta yanar. Aynı gerilimse veyahut da aynı akım geçiyorsa aynı parlaklıkta yanacak. Birinci ve üçüncü. Gördüğümüz gibi bakın ikisi de V gerilimi altında çalışıyor. Dolayısıyla bu ifade de yine doğrudur. E seçeneği ikinci devredeki lamba en uzun süre yanar. Yani şuradaki en uzun süre yanar diyor. Şimdi buna neye bakıyoruz zamana bakarken? Mesela telefonları düşünün. Telefonlarınızın bataryasından daha çok akım çekerseniz, yani onu daha çok kullanırsanız batarya kısa sürede bitiyor. Dolayısıyla pilin yani üreticinin uzun ömürlü olması demek ondan daha az akım çekmeniz gerektirir. Burada baktığımız zaman burada en az akımı üçüncü devrede çekilmiş. Çünkü burada iki tane üreteç olmuş. Fakat e, buradaki lambanın e, parlaklığı aynı. Şununla aynı. Yani gerilim yine V kadar olmuş. Yani buradaki devredeki akımı iki tane üreteç oluşturuyor. Fakat burada bir tane üreteç ve en parlak yanmış bunlar lambaları. Dolayısıyla burada çok enerji çektiğiniz için, çünkü lambalar daha parlak, çok enerji çektiğiniz için burada pil kısa sürede bitecektir. Burada hem az enerji çekiyorsunuz hem de iki tane üreteçten çekiyorsunuz. Dolayısıyla yarısını bir üreteç, yarısını diğer üreteç üreteceği için en uzun ömürlü devre burada üçüncü devredir. Bu ifade yanlıştır. Cevabımız E seçeneğidir. İç direnci önemsiz pil ile direnci R olan tek lamba kullanılarak kurulan devrede ampermetre I değerini gösteriyor ve V gerilimine sahip pil T süre sonra bitiyor. Bu devrede bir tane lamba var ve bir tane üreteç, bu şekilde I kadar akım çekiliyor ve lamba T süre sonra sönüyor çünkü pil bitiyor. Aynı devre tam dolu V gerilimine sahip pil ile tekrar kuruluyor ve lambaya paralel özdeş bir lamba daha devreye eklendiğinde ampermetre iki I değerini gösteriyor. Bu sefer getirmiş lambaya bir tane paralel bir lamba daha bağlamış. Bu şekilde bağladığı zaman ampermetrenin iki I akımı çekilmeye başlamış. Başlangıçta I kadardı, şimdi akım iki katına çıktı. E, sırayla lambalara paralel olacak şekilde lamba sayısı n olana kadar lamba eklemeye devam ediliyor. Yani buraya lamba eklemeye devam ediyorsunuz. Oluşan son devre için yapılan yorumlardan hangisi yanlıştır? Devrenin eşdeğer direnci R bölü N kadardır. Evet, özdeş lambaları paralel olarak bağladığınız zaman eşdeğer direnci biz R bölü N şeklinde ifade ediyorduk. R eşdeğer direnç eşittir R bölü N şeklinde ifade ediyorduk. Yani bir tane lamba varken direnç R kadar. İki tane bağladığınız zaman direnç R bölü iki olur. Üç tane bağladığınız zaman R bölü üç olur. Bu şekilde ifade ediyorduk. Dolayısıyla bu ifade doğrudur. Ampermetrenin gösterdiği değer N çarpı I kadardır. Bakın burada başlangıçta ampermetre I kadar bir akım değeri gösteriyor. İki tane lamba bağladığın zaman iki i değerini gösteriyor. O zaman üç tane lamba bağlarsan üç i gösterir. N tane bağlarsan da N i değerini gösterir. Bu ifade de yine doğrudur.
Her bir lambadan geçen akım I kadardır. Şimdi bakın buradaki lambaların hepsi üretici paralel. Üreticinin gerilimi V kadarsa o zaman buradaki lambaların hepsinin gerilimi V kadar olur. V kadar olduğu zaman başlangıçta V gerilim altında lambanın üzerine ne kadar akım geçiyordu? I kadar geçiyordu. O zaman burada yine lambaların gerilimi V olduğunda her birinin üzerinden I kadar akım geçecek. Bakın iki tane lamba bağladım. I kadar bundan geçti. I de bundan geçti. Toplam iki. Zaten bu da buraya uyuyor. üç tane bağlayacak olsanız o zaman akım üç I olurdu. Her birinin üzerinden I kadar yine akım geçmiş olurdu. Bu ifade yine doğrudur. Lambaların iki ucu arasındaki gerilim N çarpı V kadardır. Hayır, lambaların iki ucu arasındaki gerilim V kadardır. Çünkü lambalar burada üretici paralel olarak bağlanmış. Bu ifade yanlıştır. Cevabımız D seçeneğidir. Diğerine bakalım isterseniz. Lambalar yaklaşık T bölü N süre kadar ışık verir. Evet, bir lamba bağladığın zaman I kadar akım çektiğin için T kadar süre yanıyorsa, iki lamba bağladığın zaman akım iki I olduğu için iki kat fazla akım çektiğin için o zaman zamanda yarıya düşecektir. üç tane lamba bağlasam akım üç I olacağı için o zaman zamanda T bölü üç yani üçte bire düşecektir. Bu ifade yine doğrudur. Cevabımız D seçeneğidir. Bir grup öğrenci reosta adı verilen elektriksel devre elemanını anlamaya çalışıyor. Bunun için reosta, ampermetre ve gerilim kaynağı ile basit bir devre kuruluyor. Gerilim kaynağını çalıştıran öğrenciler reosta üzerinde bulunan sürgüyü A, B ve C noktalarından çekerek ampermetrede okunan değerleri kaydedip akım potansiyel fark grafiğini çiziyorlar. Buna göre reosta ve devre için hangisi yanlıştır? Bakın burada üzerinde reosta olan, reosta neydi? Ayarlanabilir direnç. Reosta örnek olarak evlerde kullanmış olduğumuz ütülerin üzerindeki ayar düğmesini verebiliriz. Oradaki ayar düğmesini değiştirdiğiniz zaman ütünün sıcaklığı ne yapıyor? Değişiyor. Çünkü e, reosta ayarlanabilir dirençtir. Siz aslında o ütünün üzerindeki düğmeyi ayarını değiştirerek direnci değiştiriyorsunuz. Dolayısıyla devreden geçen akımı değiştirdiğiniz için e, ütünün sıcaklığını da değiştirmiş oluyorsunuz. Şimdi burada bu şekilde bir reosta kullanmış ve burada ayarını değiştirerek böyle bir grafik elde etmiş. Akım potansiyel fark grafiği elde etmiş. Bakalım A seçeneğinde reosta bir ohm ve on ohm değerleri arasında değişken bir dirençtir. Şimdi V neye eşitti? I çarpı R'ye eşitti. Bakalım A noktasındayken yüz volt gerilimde amper kaç olmuş? on olmuş. Yani yüz volt gerilim amperimiz on olmuş. Buradan da R'yi bulalım. R'yi buradan her iki tarafı ona böldüğümüz zaman e, ne olacak? on ohm olarak bulacağız. Birincisi bu. Peki maksimum olduğunda yani C'ye geldiğinde ne olacak? O zaman gerilimimiz yine yüz volt olarak kalacak. Çünkü yüz volt değişmemiş. Akımımız ne oldu burada? yüz amper oldu. Çarpı burada direnci bulalım. Direnç burada bir ohm olarak buluruz. Demek ki direnç bir ile on arasında değişiyor. Bu ifade doğrudur. Reostanın iki ucu arasındaki potansiyel fark en fazla sürgü C noktasındayken olur. Hayır, bakın burada reostayı A noktasına, B noktasına, C noktasına getirdiğiniz zaman buradaki gerilim ne yapmamış? Değişmemiş. Çünkü burada bir tane devre elemanı olduğu için yani reosta olduğu için üreticinin tüm gerilimini bu alacaktır. Dolayısıyla bu ifade yanlıştır. Cevabımız B seçeneğidir. Diğerlerine de bakalım isterseniz. Reosta en büyük direnç değerini sürgü A noktasındayken alır. Direnç en büyük ise akım en küçüktür. Akım gördüğümüz gibi en küçük A noktasına. Dolayısıyla bu noktada direnç en büyüktür. Bu ifade doğrudur. Gerilim kaynağı yüz voltluk e, potansiyel fark oluşturur. Evet, yüz voltluk potansiyel fark oluşturmuş. Bu ifade doğru. Reosta sabit gerilim altında devreden geçen akımı kontrol etmek için kullanılabilir. Evet, sabit gerilim altında yani yüz voltluk gerilim altında akımları gördüğünüz gibi değiştirebiliyoruz. Bu ifade yine doğrudur. Cevabımız B seçeneğidir.
Elektrik tesisatı olan her yerde sigorta bulunması gerekir. Elektrik sigortası temelde bir güvenlik aracıdır. Sigortanın temel işlevi devreden belli bir değerin üzerinde akım geçişi olduğunda elektrik tesisatını devre dışı bırakmak, akım geçişini engellemektir. Halk dilinde sigorta atması olarak bilinen bu durum temelde güvenlik işlevinin yerine getirilmesidir. Özellikle evlerde kullanılan sigorta panelinde çok sayıda düğme bulunur. Evet, evlerimizin girişinde bulunan sigorta kutusunun içerisinde birden fazla düğme olduğunu göreceksiniz. Bunlardan biri evin tesisatının tamamına bakarken, evet buna ana sigorta diyoruz. Diğerleri belirli parçalardan sorumludur. Yani her odanın veyahut da farklı işte prizlerin, lambaların farklı sigortaları olabilir. Diğerleri bunlardan sorumludur. Bir eve ait elektrik tesisatında bulunan A, B, C ve D sigorta düğmelerinin sorumlu olduğu tesisat parçaları verilmiştir. Bu şekilde bakın buradan e, evin içerisinde, dairenin içerisine elektrik buradan giriyor. Daha sonra burada ana sigorta dediğimiz sigortamız var. Daha sonra bu da diğer e, sigortalarımız. Buna göre yapılan yorumlardan hangisi yanlıştır? Sigorta devreye seri bağlıdır. Evet, gördüğünüz gibi burada sigortaların hepsi devreye seri olarak bağlı. Neden? Çünkü bu sigorta attığı zaman, yani buradaki anahtar açıldığı zaman, akımı kestiği zaman buraya akımın gitmemesi gerekir. Dolayısıyla seri bağlanacak. Paralel bağlansaydı onun hiçbir anlamı olmazdı. Gördüğünüz gibi zaten seri bağlanmış. Bu ifade doğru. A sigortası atıyorsa T V bozuk olabilir. Evet, evimizde herhangi bir, e, bir sigorta attığı zaman o sigortanın hangi yerden sorumlu olduğuna bakmanız gerekir. Baktığınızda o odada bir sorun var demektir. Burada bakıyoruz. A sigortası T V ve müzik çalardan sorumluymuş. Dolayısıyla bu A sigortası attığı zaman bunlardan biri bozuk demektir. Dolayısıyla bu ifade doğrudur. B sigortası atıyorsa fırın bozuk olabilir. Evet, B sigortası atıyorsa bunun sorumlu olduğu buradaki cihazlardır. Dolayısıyla fırın bozuk olmuş olabilir. Bu da yine doğrudur. C sigortası atıyorsa buzdolabı bozuk olabilir. C sigortası attığı zaman ütü veya fön makinesi bozuk olabilir. Çünkü C sigortası bunlardan sorumludur. Buradaki e, buzdolabından B sigortası e, sorumludur. Dolayısıyla bu ifade yanlıştır. Cevabımız D seçeneğidir. Diğerine bakalım. D sigortası atıyorsa hangi aletin bozuk olduğu bulunamaz. Evet, D sigortası atıyorsa o zaman bunların hepsi bozuk olabilir. Veyahut da bunların içerisinden bir tanesi bozuk olabilir. Hangisinin bozuk olduğunu bulamayız. Ne yapmamız gerekiyor? Buradaki ara sigortalara bakmamız gerekiyor. Dolayısıyla doğru cevabımız D seçeneğidir. Daha fazla elektrikli aleti aynı anda çalıştırmak için tek priz kullanılacaksa üçlü kablo dediğimiz aygıtlar kullanılır. Aslında üçlü kablo değil, üçlü priz diyoruz biz bunlara. Ee, siyah, beyaz ve mavi renkli üç uzatma kablosu ile tek priz kullanılarak aynı anda elektrikli aletleri çalıştırmak için e, çözümler üretilmeye çalışılıyor. Evet, evlerimizde bunları sıkça kullanıyoruz zaten. E, şekil bir, iki, üçteki düzenekler sırasıyla oluşturuluyor. Bu şekilde düzenekler oluşturmuş. Bunların her biri bir üçlü prize ait. Bakın burada tek bir tane üçlü priz bağlanmış burada prize. Burada iki tanesi bağlanmış. Yani ne yapmış? Şunu getirmiş, şuraya takmış. Bunu da e, duvardaki prize takmış. Bu şekilde bağlantı kurmuş. Diğerinde ise üçünü birbirine bağlamış. Yani bunu getirmiş, şuna takmış. Örnek. E, bu da e, şu da getirip buna takarsınız. Bunu da duvardakine takarsınız. Bu şekilde üçünü birbirine bağlamış. Oluşturulan düzeneklerde her göze bir elektrikli alet takılabildiğine göre, buradaki her bir göze bir elektrikli alet takılabildiğine göre hangileri kesinlikle doğrudur? Üçlü kablodaki her bir göz prize paralel bağlanır. Evet, bunların her biri prize paraleldir. Nereden anlıyoruz? Buraya diyelim ki üç tane elektrikli alet bağladınız.
Eğer bunlar seri olarak bağlamış olsaydı, az önce çözmüş olduğumuz o lamba sorusundaki gibi bir tanesi arızalanacak olsaydı diğerleri de çalışmazdı. Dolayısıyla bunların hepsi prize paralel olarak bağlanır. Ve bu sayede de hepsinin gerilimi aynı olacağı için parlaklıkları da mesela lamba bağladığınızda parlaklıkları azalmaz. Veyahut da elektrikli alet bağladığınız zaman bunların üzerine düşen gerilim azalmamış olur paralel bağladığınız. Ama seri olarak bağlasaydınız buradaki gerilim ne yapacaktı? Pay edilecekti ve bunların gerilimleri azalacaktı. Dolayısıyla bunlar paralel olarak bağlanır. Birinci ifade doğrudur. Şekil ikide aynı anda beş alet çalışabilir. Evet, her bir göze bir alet bağlıyorsunuz. bir, iki, üç, dört, beş. Bu ifade yine doğrudur. Düzenekler içerisinde siyah kablodan geçen akım miktarı şekil üçte en fazladır. Şimdi akım bağladığınız aletlere göre değişir. Buradaki üçlü priz sayısına göre değişmez. Hangi aletlere bağladığımızı bilmiyoruz. Mesela burada her birine birer tane telefon bağlarsın. Çok az bir akım çekersin. Fakat birinci e, şekildekine sen bir elektrikli soba bağlarsın. Çok fazla akım çekersin. Dolayısıyla bu ifade kesinlikle doğrudur diyemiyoruz. Bunu almıyoruz. Prizdeki gerilimin en az olduğu düzenek şekil birdir. Hayır, priz sayısıyla bu gerilimin bir alakası yok. Zaten burada şehir gerilimi kullanılıyor. Şehir gerilimi de iki yüz yirmi volttur zaten. Dolayısıyla hepsindeki gerilim aynı ve iki yüz yirmi volttur. Bir ifade de yanlıştır. Cevabımız bir ve iki yani B seçeneğidir. Evet, onuncu sorumuz. Evlerimizde ya da okullarımızdaki tüm elektrik tesisatları birbirine paralel bağlıdır. Ahmet okulun toplantı salonundaki özdeş avizelerden ilkini açtığında verdiği ışık miktarının diğer üç avizeyi açtığında da değişmediğini gözlemliyor. Evet, örneğin diyelim ki bir lambayı buradaki devreye bağlamış olalım. Şimdi üreticinin gerilimi iki volt olduğu için buradaki lamba da iki voltla yanacaktır. Sen bunun yanına bir lamba daha getirip bağladığın zaman o zaman bunları paylaştırman lazım. bir volt buna düşecek, bir volt da buna düşecek. Dolayısıyla gördüğümüz gibi lambaların parlaklığı o zaman ne olacak? İlk duruma göre azalmış olacak. Böyle bir şey olsaydı o zaman evlerimizde bu ışığı açtığınız zaman diyelim ki parlak yanıyorsa ikincisini açtığınız zaman parlaklıklar azalırdı. Dolayısıyla evlerimizdeki tesisat her zaman için paralele bağlıdır. Fakat burada diyelim ki bir lamba bu şekilde e, paralele bağlanmış üretici. Bunun gerilimi nedir? iki volttur. Sen buna bir lamba daha bağlasan da yine bunun gerilimi iki volt olacak. Çünkü paralele bağlandığında biz buradaki üreticinin gerilimini paylaştırmıyoruz. Paralel bağlı kolların gerilimi aynı olacağı için bunların da gerilimi aynı olur. Dolayısıyla parlaklıklar da aynı olur. Ahmet bu durumdan yola çıkarak verilen sonuçlardan hangisine ulaşabilir? Paralel bağlı devrelerde akım devre elemanı arttıkça azalır. Şimdi paralel bağlı devrelerde devre elemanı arttıkça akım azalsaydı o zaman parlaklıklar azalırdı. Fakat burada gördüğümüz gibi e, burada devre elemanı arttıkça parlaklık azalmamış. Dolayısıyla akım da azalmamıştır. Başlangıçta bunun üzerinden i kadar akım geçiyorsa buna bir lamba daha bağladığınız zaman yine i kadar akım geçmiş olacak. Dolayısıyla bu ifade yanlış. Seri bağlı devrelerde tüm devre elemanlarından geçen akım miktarı eşittir. Burada seri bağlı bir tesisat yok zaten. Bununla ilgili böyle bir çıkarma yapamayız. Yani buna ulaşamayız çünkü burada seri bağlı ile alakalı bir ifade yok. Dolayısıyla bu seri bağları zaten eliyoruz. Bakın şurada seri bağlı demiş. Burada seri bağlı bir devre yok. Bunları eledik. Diğerine bakalım C şıkkına. Paralel devrelerde kol sayısının artması her bir koldaki gerilimi etkilemez. Evet, gördüğümüz gibi gerilimi etkilemiyor. Çünkü paralel kolların gerilimi aynı olacağı için gerilim değişmeyecek. Bu ifade doğrudur. Cevabımız C seçeneğidir. D'ye de bakalım isterseniz. Paralel devrelerde kol sayısının artması devrenin direncini azaltır. Evet, normalde bu doğrudur. Devrede kol sayısı arttıkça paralel devrelerde direnç azalır. Bu sayede akım arttığı için de zaten burada her birine yine aynı akım düşecektir. Fakat buradan böyle bir sonuç çıkartamayız. Dolayısıyla bunu biz almıyoruz. Çünkü burada dirençle alakalı bir bilgi vermemiş. Bunu almıyoruz. Dolayısıyla cevabımız C seçeneğidir. Evet arkadaşlar, bir sonraki dersimizde kalan on sorumuzu da çözeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.